Atak yapıyoruz arkadaşlar. Tarihi bir an. Yavaştan ne yapıyorsun hayvan? Ah be. Ne kadar yavaş çekiyor oğlum şeyi, tabancayı. Medikler o kadar az revive ediyor ki yapımcılar bile şey koymuş. Mediklerin revive etmesine. It's your lucky day diyor. Yani şanslı günündesin diyor. Silah nasıl ama? İkisi de şey. Aletle düşmanların ayak izini belli ediyor. Volek yapmıyor. Ayak izini belli ediyor. Ayak izine yaklaştıkça ayak izinin rengi koyulaşıyor. Yani kötü bir çar değil bence. Kullanışlı aslında. AR-15 balım nasıl vuruyor ama. Hatta bakın uygulamalı göstereyim.
We have 80% combat strength remaining.
Böyle basıyorsun.
Keep it up.
Yerde çizgiler çıkıyor. Bu adamların olduğu yeri gösteriyor. Yaklaştıkça bak adamın yeri belli oldu. Gördün mü bak. Seni adamın olduğu yere götürüyor yani.
Enemy has been pushed off Alpha 1.
Aslında şey gibi düşün yani. Ayak izi gibi düşün.
Proceed with caution.
Öyle bir çar. Ben de gireyim bak. Bak bu işte mesela. Havaya attığı drone vardı ya. Bu şekilde kör ediyor.
So, you have neutralized the objective.
Bayağı iyi ya.
Good work.
Tam böyle objektife girmeden önce attığını düşün. Çatıda adam mı vardı?
Our troops have taken Sector Alpha.
Burası çok kırık bir yer ya.
We have secured all objectives within the sector.
Buraya gelip alabiliyorsun direkt.
Eliminate any remaining enemy forces.
Bu adama niye değmedi? Bir şeyin arkasında mı? Niye kaçmıyorsunuz ki? Yeriniz belli oluyor işte.
Dur bakayım. Ha dur, ben değiştirdim ki çarı ya.
Take your new objective. Push them out once more.
Hala şeyle oynuyorum zannetmem. Bıçakçı kızla. Dur bakayım deyip bir de şey atmaya çalıştım ya. Bıçak atmaya çalıştım ya. Bunlar hep yaşlılık belirtileri ya bence.
Allied troops attacking Bravo 1.
Kanka bot musun ya? Oradan damage yedin oradan. Niye açığa koşuyorsun ki? Neden yani böyle bir şey yaptın? B2'ye gidip bir sürpriz yapalım mı ya?
Artillery cover coming. Get ready to engage. Our forces are moving to attack Bravo 2.
Artillery ready for barrage.
Adrese teslim. Damage bile atmadı.
We have neutralized objective Bravo 1.
Nice adres hocam. Öldü mü lan o? Anam anam anam. Oğlum ödüm koptu. Etkinlikler var. Etkinliklere işte katılıyorsunuz. Yaptığınız yayın, video falan bunları atıyorsunuz.
We are attacking Bravo 2.
Belli bir izlenme kriterleri vesaire var. Onlara göre size key veriyorlar. Ona işte attım videoları. İyi de izlendi bu arada videolar. Sağ olun onun için. Size teşekkür etmem lazım.
We're just beginning our offensive to break enemy lines.
Onları attım. Bakalım onlardan da bir 3-5 bir şey gelirse key olarak yani. Onları da şey yaparız. Çekiliş yaparız yayında yine.
Our forces are moving to attack.
Bizim adamın şeyi çıkarması. Solumda adam mı var benim? Tarıyor biri çünkü. Varmış. Ben niye öldüm be?
Allied forces have taken Bravo 2. Hostiles attacking objective Bravo 2. Our forces are moving to attack Bravo 1.
Kaldırıldım zannettim ya. Bir sevindiydim biliyor musun? Bu arada B2'yi tam çekemedik sanırım. Evet. Hatta B1'i de kaptırmışız. Vay be. Bu arada şu ana kadar en çok keyif aldığım silah bu oldu ya. Gerçekten çok keyifli. Ayak sesi aldım şuradan ama.
Allied troops attacking Bravo 2.
Arka ne alaka?
Siz ne konuşuyorsunuz be chatte? AMD, MAMD falan. Adam vuracağız diye kaçırdık mevzuyu. Bu karakterin ultisi ne? Kanka bu karakterin ultisi bir tane grenade launcher atıyorsun. Etkilenenleri şey yapıyor. Yere düşürüyor.
Just secured Sector Bravo.
Bak şuraya atayım. Belki adam etkilenir görürsünüz.
All objectives secure. The sector is now under our control. Eliminate all remaining enemies.
Patlıyor orada. Patladığı yerde adamı yere düşürüyor. Yani 1-2 saniye falan şey yapamıyor adam. Yerden kalkamıyor. Açıya bakar mısınız? Buradan adam deli ettiydi dün beni ya. Hikaye modu var mı? Hikaye modu var ama şu an yok. Gelecek. Bir de hikaye modu galiba paralı olacakmış. Kaç mermim var benim? 3 şarjörüm daha var. Yani Bobber ya. Aynen. <laughs>
After this last stand and victory is ours. We are attacking Charlie 2.
Hani hoşnut değilim diyelim. Ya Volek falan gereksiz baba bunlar ya. O hiç olmasaydı daha iyiydi yani. Kim sıkıyor lan? Ne oldu? Aa, oraya şey kurmuş. Beacon kurmuş oraya.
Enemy has been pushed off Charlie 1. Proceed with caution. Our forces are moving to attack Charlie 2. Team, we have captured the target.
O girdi mi lan o medik?
Artillery cover coming. Get ready to engage.
C1'i aldık. C2'ye Gober yapmamız lazım. V1'e ne kadar var? Çok az kalmış.
Artillery ready for barrage.
Biraz adam vuralım, bir V1 atalım.
Allied troops attacking Charlie 2. Charlie 1 has been captured by the enemy. All units, we are halfway through the assault.
Hadi bakalım. Galiba DLSS açmak biraz şeyi aldı. O kımıl kımıllığı aldı. Size de kötü gözüküyor çünkü. Ya ben de hoşnut değilim ama. Bu arada C1'e V1 salladık ama öldük. O hoş olmadı.
They are attacking one of our objectives.
9 kill.
Capture this last stand and victory is ours. We are attacking Charlie 1.
İyi oldu lan DLSS açınca. Bu arada 250 FPS alıyorum. Ayak sesi var. Bir tane daha.
Smokescreen support ready.
Abi bu ne? 500 kişi geldi bir anda.
Artillery cover coming. Get ready to engage.
Artistliğin lüzumu yok.
Hostiles attacking objective Charlie 2. We have neutralized objective Charlie 1. Artillery cover coming. Get ready to engage.
Ah be, adamı kovalayacağız diye öldük. V1 yedik bu arada. 10 kill falan aldı. Ya abi. Daha kill aldım lan.
Strategic beacon ready to deploy.
Artillery cover coming. Get ready to engage.
V1 mi yiyeceğiz? V1 yiyeceğiz. Yok, artilleriymiş, tamam. V1 sesi zannedip kaçmamı.
Our forces are moving to attack Charlie 2. Artillery cover coming. Get ready to engage.
Hipfire çok kötü silah. Öyle bir build yaptım ki hipfire sıkmak.
Cruise missiles inbound. Targets will be neutralized. We have conquered Charlie 1.
55 ticket kaldı ya. Alabilir miyiz C2'yi?
Artillery ready for barrage.
Biraz erken atmışım ben V1'i galiba.
Artillery cover coming. Get ready to engage.
Hadi beyler, vakit yok. Yapıştırın.
Güzel V1, güzel V1. Adam tam zamanında attı V1'i. Bekleme yapma, bekleme yapma. Dal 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 dal.
Hostiles attacking objective Charlie 1.
Artillery ready for barrage.
Arkandayım Yezi.
We must break through enemy line. This is do or die.
Gir kanka, gir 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 gir. Abi.
We are attacking Charlie 2.
Koşun lan koşun. Beklesem mi acaba? Biri o henga. Of, kalabalığa bak. Abi bizden acilen birinin V1 atması lazım. Çok acil hem de. Kanka ölmeyin. Kanka ölme.
Capture this last stand and victory is ours.
Bismillah bro, ne yaptın? Şundan atayım, belki birini devirir. Ha, devirdi. Elektrik geldi o yüzden. Oğlum elektrik şeye, bizim adamın popoya saplanmış. Şurası çok tehlikeli. Ha şey yedik ya. Şuradan arkadan dolanma var mı? Kanka niye bu kadar uğraştın ki? Ben de bir şey var zannettim.
Artillery cover coming.
Bir dakika, bir dakika.
Get ready to engage.
Hayır hayır. <laughs> Oğlum şuraya insan bir demir koyar ya. Cover alsaydık. 10 ticket kaldı ya.
Smoke deployment in progress. Proceed with caution.
Hadi ya, hadi arkadaşlar bir V1 bir şey atın ya.
We are attacking Charlie 2. Capture this last stand and victory is ours.
Aman be. Artileri atacaktım. Ha içeride bizimkiler. İçeride. Hadi çocuklar.
Strategic beacon ready to deploy.
Çocuklar acilen doğmam lazım.
Capture this last stand and victory is ours.
Abi bu nasıl bir şansa bak. Oha 74 vurmuşum ben. Hadi hadi hadi, bu maçın hakkı. Salmayayım da ticket gitmesin. Hadi.
All units, we have not secured the target and cannot break through the enemy's defense.
Hayır abi, orada defeat olur mu ya? Orada defeat olur mu?
Abort mission. I repeat, mission is failed.
Birisi şey kalktı bizden birisi. Revive'dan kalktı yani. Doğma ekranına geçti. Geçmese alıyorduk ya. Resmen var ya, bir kişi yüzünden maçı kaybettik şu anda. Ticket öyle gidiyor. Doğma ekranına döndüğünüz anda karşıya bir ticket yazıyor. Yani bizim bir ticket'ımız eriyor. O şekilde. Battlefield'daki mantık gibi. Abi elimizdeki maçı verdik ya.
Gördünüz mü? Bayrak dolmak üzereydi. 1 milimetre falan kaldı sanırım. <laughs> Ya ben de kötü oynadım ama o son, ama yani yapabileceğim de bir şey yoktu ki orada. Doğar doğmaz artileri atma tuşuna bastım ya. Orada oyundan düştüm. O hataydı. Ondan sonrakinde zaten adamların kucağına doğdum. Yani bir etkim olamadı. En azından bayrağa girip bir iki kişiyi öldürebilirdim. GG.